Koş koş koş, dünyanın uydusu koş.
Ay dur bir düşeceğiz şimdi.
Ya Kamer dur, düşmezsin. Bavulum nerede ya? Ha?
Tamam.
Hadi bak fazla vaktimiz yok. Anamlar gelmeden gitmemiz lazım.
Tamam sen git üstündeki ıslak kıyafetleri çıkar, ben hallederim bavulu falan.
Ah kolum.
Ay dikkat et. Ay bacağım benim de. Dur şunu da alayım.
Puh, rezil herif. Topla lan uçkurunu.
Baba! Vallahi göründüğü gibi değil.
Lan duyduklarım doğru mu lan? Ha? Doğru mu lan? Bütün keçilerin hastalığını konuşuyor.
Yani kısmen baba.
Lan senin yüzünden köyde kimsenin yüzüne bakamayayım. Rezil herif ha? Rezil herif.
Baba biz bunları bir erkek erkeğe konuşalım mı seninle?
Erkek erkeğe mi? Erkekliğe sığar mı lan bu düğün arifesinde? Ha? Kanı bozuk rezil herif.
Yaşar baba abartmasana ya, ne yapsın çocuk? Ya sizin geninizde varmış demek ki bu.
Ha? Bizim genimiz de kanımız da tertemizdir. Üretim hatası olan bu.
Ya baba bir indir o silahını da biz bir konuşalım, ben sana anlatayım her şeyi ha.
Bak ulan hemen bu evi, bu köyü, Karadeniz'i terk edeceksin. Hastalığın temizlenene kadar da buralarda görünme.
Gidiyorum zaten baba.
Of be, ne Akdeniz anemisiymiş be.
Sorun Akdeniz anemisi değil Kamer. Sorun Karadeniz anemisi. Na o da ben oluyorum. Yok ben bu hayatta mutlu olamayacağım. Bunu niye koydum?
Endişelenecek bir şey yok. Kuzey Bey'in ateşi normale dönmüş.
Oh, çok korktum.
Bu yazdığım ilaçları hemen alın. Serum bittikten sonra da taburcu olabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ya niye taburcu oluyoruz ki? Bir gece kalsaydık.
Otel mi burası? Hastane mi seviyorsun sen? Duymadın mı doktoru? Ben sıcak yuvama gitmek istiyorum.
Sen yuvana mı gitmek istiyorsun yoksa sahibine mi gitmek istiyorsun?
Sahip mahip ne biçim konuşuyorsun kızım ya?
Onu biz bilmeyeceğiz artık babacığım, sen bileceksin. Yolda gelirken adını sayıkladığın sahip kim acaba? Yoksa seni getiren kişi mi?
Tamam sahip.
Sen nasıl istersen sahip.
Ben ettim sen etme sahip.
Beni sakın bırakma. Kırmızı kafalı sahip.
He? Hastanedeyiz, bağırttıracaksınız beni. Şu serum bitsin gidiyoruz.
Emredersin sahip.
Ha, korna kızım da geldi benim. Dert.
Babacığım seni çok merak ettim.
Canım benim. Muzlu badem de geldi. Merak edilecek bir şey yok kızım. Turp gibiyim bak.
Geçmiş olsun Kuzey.
Sağ ol.
Hayırdır? Senin gibi Yağız Karadeniz delikanlılarını çarpmazdı böyle havalar. Ne oldu?
Beni böyle havalar değil, yıldız çarptı.
Yapma ama Kuzey, ben seni tanımıyor muyum? Sen artık eskisi gibi hırçın hoyrat Kuzey değilsin. Sen o sağanak yağmurlarından vazgeçip tatlı tatlı yağan bahar yağmurlarını tercih ettin.
Yok canım. Ben o tatlı tatlı yağan bahar yağmurlarından vazgeçtim. Memleketimin mis gibi fırtınalarına tutuldum. Sonra da sırılsıklam aşık oldum.
Tamam, yeter mola. Bir sakin olun ya.
Farkında mısınız? Uzun zamandır ilk kez ailecek bir aradayız.
Ay evet.
Ya ne olur bunun tadını çıkaralım anneciğim, babacığım. Ya lütfen sadece konuşalım.
Tamam konuşalım, haklısın kızım. Geldiğin iyi oldu. Benim de konuşacaklarım vardı seninle. Ne oldu bizim iş?
Ne işi?
Bilmediğim bir şey değil kızım. Boşanma işi. Hazırladın mı sözleşmeyi?
Aa, bu sözleşmeyi hazırlamadım da. Hazırlayan yerlerim ağrıyor.
Biz ordulular öyle konuşmayız. Ağzından davun çıksın. Yürü git.
Baba ne yapıyorsun ya?
Kışkırttı beni kızım, görmüyor musun ya? Şş, gel buraya gel. Gel buraya. Getir bakayım o kenafir gözlerini. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum babacığım. Of. Gel. Hadi, Hadi görüşürüz. Bay bay.